Genç İHH'dan selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Kubilay. Yeryüzünde iyiliğin yayılması için din, dil, ırk ve renk gözetmeksizin her türlü insana ve hayvana yardım etmeye çalışan ve bu çerçevede faaliyet yürüten çok değerli isimleri konuk edeceğimiz İyiliği Yayanlar YouTube programımıza hepiniz hoş geldiniz. İlk konuğumuz Yetim Vakfı Kurucu Başkanı Mehmet Gülsatar. Hoş geldiniz abi.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Elhamdülillah, sizler de hoş geldiniz.
Biz bu programı arkadaşlarımızla düşünürken ilk misafirimiz kim olsun diye düşünürken şöyle bir şey düşündük. Biliyorsunuz Peygamber Efendimiz de bir yetimdi ve yetimler ile alakalı çok fazla hadisi var. Yetimlere sahip çıkılmasıyla alakalı bize bırakmış olduğu bir miras var aslında. Siz de Yetim Vakfı kurucu başkanı olarak aslında çok önemli bir misyona sahip vakfın çalışmalarını yürütüyorsunuz. Bu sebepten ilk olarak sizi misafir etmek istedik.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Öncelikle bize biraz kendinizden bahsedin abi. Daha sonra vakfınızın çalışma alanlarından da konuşalım.
Ben uluslararası ilişkiler eğitimi aldım. Lisans, yüksek lisans, doktorayı bitiremedim. Doktora düzeyinde derslerim devam ediyor. İş hayatında eğitim ve danışmanlık alanında çalıştım. Aşağı yukarı 20 yıla yakın danışmanlık alanında hizmet verdim. 2016 yılından itibaren de Yetim Vakfı'nın kuruluşuyla ilgili görev aldım. İş hayatından tamamen ayrıldım ve şu an vakıf çalışmalarını yürütüyorum.
Abi yetimlere neden önem vermeliyiz sizce?
Yetimlere neden önem vermeliyiz sorusu çok ağır bir soru. Demin girişinizde bahsettiğiniz gibi Efendimizin birçok hadis-i şerifine konu olan yetim aynı zamanda Kur'an-ı Kerim'in 22 ayetine de konu olan bir mevzudur. Yetim konusu Cenab-ı Allah'ın bizim üzerimize sorumluluğunu verdiği bir konudur. Efendimizin de yetimin haklarının gözetilmesiyle ilgili, onun himaye edilmesiyle ilgili bize tavsiyede bulunduğu bir konudur. Dolayısıyla Yetim Vakfı aslında toplumun üzerindeki bir farz-ı kifaye hükmündeki bir ibadeti de yerine getirmiş oluyor. Biz yetim çalışmasını yaparak adeta toplumun üzerindeki bu farz hükmünü de kaldırmış oluyoruz diyebiliriz kısaca.
Evet. Eyvallah. Peki sizce Türkiye'de yetimlere karşı duyarlılık hangi boyutta? Şu an yeterli bir farkındalık var mı yani toplum tarafından?
Tabii gün geçtikçe iyiye doğru bir gidişin olduğunu söyleyebiliriz farkındalık anlamında. Bundan 15-20 yıl önce yetim çocuklara dönük çok bir farkındalık olduğunu söyleyemeyiz. Daha çok koruma altındaki çocuklarla ilgili resmi kurumların yapmış olduğu çalışmalar vardı. Bosna Savaşı'ndan sonra ben bu arada teşekkür ediyorum. İHH'nın Özellikle yetim alanına hassasiyet göstermesiyle de sivil toplumun neredeyse bütün vakıf ve derneklerinde yetimle ilgili bir çalışma büyük bir yaygınlık kazandı. Allah'a şükürler olsun şu an hemen hemen her sivil toplum kuruluşunun yetimle ilgili ya bir birimi var ya bir sorumlusu var. Aynı zamanda yetimle ilgilenen birçok vakıf ve dernek de kurulmaya başlandı. Biz de onlardan biriyiz.
Abi peki gönüllü olarak, sivil olarak yani bir duyarlılık var mı? Mesela yakın zamanda İhsan amcamız var. Malatya İHH Teşkilatı'ndan birisi. Yaklaşık 16 şehir gezdi yetim farkındalığına dikkat çekmek için. Yani sivil anlamda da bir duyar oluştu mu sizce toplumda?
Tabii yani şu an ülkemizde 374 bin yetim var. Yetim, öksüz, hem yetim hem öksüz ve yetim olmak üzere.
Evet.
Bu yetimlerin bizim gibi sivil toplum kuruluşlarının ve devlet kurumlarının ulaşabildiği yetim sayısı çok az. Peki geriye kalan bu yetimler ne şekilde besleniyor ya da himaye ediliyor? Bunu halkımız himaye ediyor. İnsanlarımız himaye ediyor ve insanlarımız bakıyor. Dolayısıyla burada bir duyarlılık var. Zaten İslam tarihi boyunca da yetime karşı bu duyarlılık sürekli ola gelmiştir. Sadece son yıllarda biraz azalma olmakla beraber Allah'a şükür tekrar bir olması gereken yere doğru gittiğini söyleyebiliriz.
Şimdi Türkiye'den bahsettik abi. Sizce dünyada nasıl yetimlerin durumu? Yani ne düzeyde şu an?
Yani tabii burada rakamlar devreye girdiğinde, istatistik konuştuğumuzda yetimle ilgili net bir verinin olduğunu söyleyemeyiz. Birleşmiş Milletler çatısı altında UNICEF'in tutmuş olduğu kayıtlar var. Bu kayıtlar genelde buraya veri veren resmi ülkelerin verisinden oluşuyor.
Hmm.
Ama birçok ülke de istatistiğini paylaşmıyor.
Evet.
Dolayısıyla UNICEF'in rakamlarına baktığımızda 160 milyon civarında bir yetim çocuğun olduğunu görüyoruz. Oysa veri paylaşmayan ve kayıtlara girmeyen, hatta birçok Afrika ülkesinde, Güney Amerika'da ve Asya'da da istatistik de tutulmuyor. Bizim tahminlerimize göre dünyada 400 milyon civarında yetim olduğunu düşünüyoruz.
Peki bununla alakalı siz ne kadarına ulaştınız mesela? Bunun bir rakamı var mı? Ya da Türkiye'nin dünya çapında, uluslararası anlamda ulaşabildiği yetim rakamı gibi bir istatistikten bahsedebiliyor muyuz?
Bahsedebiliriz. Maalesef bu rakamın içerisinde bizim ulaşabildiğimiz çocuk sayısı çok az. Yani Yetim Vakfı özelinde baktığımızda bizim şu an 10-11 bin civarında bir çocuğa hitap ediyoruz. İşte ülkemizdeki bütün sivil toplum kuruluşlarının bakmış olduğu yetim sayısı 100-150 bin civarında. Bu da tabii ki sadece işte sosyal yardım düzeyinde, giyecek yardımı, yiyecek yardımı Ve kırtasiye ve burs yardımı gibi gerçekleşiyor. Bizim gibi vakıfların çocukların bütün sorumluluğunu üstlendiği, eğitim hayatının bütün aşamalarına hitap ettiği vakıf sayısı zaten ülkemizde yok. Biz bu alanda da ilkiz. Biz burada sayının azlığının bir sebebi de çocukların bütün sorumluluğunu üstlenmemizden kaynaklanıyor.
Evet. Evet. Yani aslında siz hani küçük yaştan büyüyene kadar elinden tutmuş oluyorsunuz.
Tabii. Yani bizim Yetim Vakfı'nın yetime bakışında çocuğun doğumundan, yani daha doğrusu bizim çocukla karşılaştığımız andan çocuğun ileri yaşlarına kadar ki kendi ayakları üzerinde durana kadar bizim vakfımızın desteği devam ediyor. Bunun için bir yaş sınırlaması koymadık. Yani 18-20 hatta bir iş bulup kendi rızkını kazanmaya başladıktan sonra biz bu desteğimizi kesiyoruz.
Özellikle sömürge ülkelerinde bu yetim çalışmalarının misyoner vakıflar, dernekler üzerinden gittiğini biliyoruz. Yani bu noktada Müslüman gençlere düşen nedir? Yani önümüzde bir gelecek var. Çalışarak bazı şeyleri, bazı eksikleri giderebiliriz. Belki daha fazla yetime sahip çıkabiliriz. Yani bu noktada gençler neler yapmalı?
Çok önemli bir soru sordunuz. Misyonerlerin çalışmasını görmek için sömürge ülkelerine gitmeye gerek yok. İsterseniz buna cevap vereyim. Şu an dünyada az gelişmiş ve özellikle Müslüman ülkelerin hedef kitlesi olarak alındığı aşağı yukarı yüzlerce misyoner örgütün çalışmasına şahit oluyoruz. Ve sadece birkaç misyoner örgütün bu ülkelerde yürütmüş olduğu ve hitap etmiş olduğu çocuk sayısı milyonları buluyor. 3 kurumun hitap ettiği yetim sayısı sadece 10 milyonu geçiyor. Tabii bunlar bizim yaptığımız gibi sadece sosyal yardım yapmıyor. Anaokulundan üniversiteye kadar birçok süreci bünyesinde barındırıp kurumları olan ve çocuğu her anlamda yetiştiren kurumlar. Şimdi misyonerlik deyince ben biraz bu hassas bir konu. Gerek ülkemiz, gerek yakın coğrafyamız ve gerekse Müslüman ülkelere dönük özel projeleri olan kurum ve kuruluşların olduğuna şahit oluyoruz. Bununla ilgili elimizde belge var mı? Yok. Ama sahada karşılaştığımız, şahit olduğumuz veriler var, şahitliklerimiz var. Şimdi çok uzak gitmeye gerek yok. Güneydoğu Anadolu'ya gidin, Doğu Anadolu bölgesine gidin, Kıbrıs'a gidin.
ve Suriye sınırı olan illerimize gittiğinizde misyoner örgütlerin nasıl çalışma yaptığını göreceksiniz. Ben burada gençlerimize ne sorumluluk düşüyor sorusu çerçevesinde şunu söylemek istiyorum. Gençlerimizin sahada özellikle çocuklara dönük kalıcı faaliyet yapmalarını istirham ediyorum. Kalıcı faaliyetten kastım eğitimdir, çocuğa dokunmadır, çocuğun derdiyle dertlenmedir. Bu çocukların alternatifi sokaktır ya da kötü niyetli örgütlerdir. Bu çocuklara biz veya sizler ulaşmadığımız takdirde ya bir suç örgütü alacak, ya organ mafyası alacak, ya çocuk asker olacak, ya fuhuş mafyası alacak vesaire vesaire vesaire. Bunun gibi birçok kötü örnek ve kötü alan var. Dolayısıyla alan olarak da ben gençlerimizin Kıbrıs'ta, bölge illerinde, Suriye komşusu olan illerde, Güneydoğu'da ve Doğu Anadolu bölgesinde yoğun çalışma yapmalarını istirham ediyorum. Çünkü bu bölgelerde çok sinsi bir şekilde bizi sızıp yıkıcı faaliyetler yapan, gençlerimiz üzerinde emel olan ve dış fonlarla beslenen birçok kurum ve kuruluş çocuklarımıza dönük sadece yetimlere değil, diğer bütün çocuklarımıza ve gençlerimize yönelik çalışmalar yapıyorlar. Buna ilgili sizin üzerinize çok iş düşüyor.
Evet.
Lütfen bu konuda kendi arkadaşlarınıza da farkındalık oluşturun. Bu konuyla ilgili bilgilendirin.
Eyvallah. Abi peki şimdi din, dil, ırk, renk gözetmeksizin dedik. Zaten o ırk konusuna hiç girmiyorum yani. Öyle bir ayrım hiçbir zaman yapılmadı zaten.
Yok, bizde din de yok.
Evet.
Yani şimdi çocuğun dini var mı?
Tabii onu soracaktım.
Yani çocuğun dini,
Evet.
Efendimiz çocuk kaç yaşına kadar dini sorulmaz? Reşit olduktan sonra. Reşit olana kadar zaten çocuğun dini sorulmaz.
Evet.
Reşit olduktan sonra içinde bulunduğu ailenin, anne veya babanın ona verdiği bir dini benimseyip gider.
Evet.
Onun dışında çocuğun dini aslında İslam'dır.
Evet.
Çocuğun dini İslam'dır. Yani bu noktada baktığımızda da böyle bir realite var.
Tabii. Hı hı. Evet, yani aslında dediğiniz gibi hani bizim zaten İslam inancımıza göre de hani bir insanı zorla bir din dayatma ya da herhangi bir şey yok ama mesela misyonerler bu çalışmaları yürütürken onlar mesela din ayırt ediyor mu? Yani özellikle Müslümanlara mı yöneliyorlar mesela?
Zaten Afrika'ya giden birçok arkadaşımızın şahit olduğu bir konuyu ben de şahit oldum. Yani çocuğun ismi İbrahim, Muhammed, Ahmet, Ali veya Ömer, Mustafa veya Ayşe, Fatma ama boynunda haç taşıyor. Yani bu misyonerlerin sadece Müslümanlara dönük çalışma yaptığını söylememiz doğru değil. Birçok ülkede bu faaliyeti yapıyorlar. Ama ağırlıklı olarak İslam ülkeleri üzerinde çalışma yürütüyorlar. Ve inanılmaz bütçelerle çalışıyorlar. Bizim gibi mütevazi bütçeleri yok. Ha, Allah'a şükürler olsun.
Biz de son yıllarda özellikle Yetim Vakfı'nı kurmamızın temel amaçlarından bir tanesi de misyonerlerin çalışma alanlarına hitap edecek bir çalışma ortaya koymuş olduk aslında. Çünkü ülkemizde biz Yetim Vakfı olarak eğitim ve psikososyal desteğe odaklanmış durumdayız. Sadece bu alanda çalışan başka ikinci bir kurumun sadece Türkiye'de değil, İslam ülkelerinin hiçbirinde de yok. Ve bu misyonerlerin hemen hemen hepsi bu alanda çalışıyor. Buna sadece sağlığı ekleyebiliriz. Eğitim, sağlık ve psikososyal destek.
Evet.
Onun dışındaki işleri kim yapıyor? Zaten onlar adına Birleşmiş Milletler yapıyor, UNICEF yapıyor veya çok uluslu örgütler yapıyor.
Evet. Abi konu Birleşmiş Milletler'den açılmışken biliyorsunuz İslam İşbirliği Teşkilatı da her Ramazan'ın 15. gününü Yetim Günü ilan etti. Bununla alakalı İslam İşbirliği Teşkilatı'nın yetimlere yönelik çalışma yürüten vakıflara bir fon desteği oluyor mu acaba?
Çok güzel bir konuya değindiniz. İslam İşbirliği Teşkilatı kendinden menkul bir düşünceyle 15 Ramazan'ı Dünya Yetimler Günü olarak kabul etmedi. Benim bildiğim kadarıyla İHH İnsani Yardım Vakfı'nın teklifi sonucu böyle bir kabul gördü. İslam İşbirliği Teşkilatı'nın bu alanla ilgili çalışmaları var. Tabii sivil toplum kuruluşlarına destek şeklinde değil de kendi komitelerinin ve kendi birimlerinin geri kalmış ülkelerde veya az gelişmiş ülkelerde hayata geçirmiş oldukları sağlık veya eğitim projeleri şeklinde olabiliyor. İstediğimiz düzeyde mi? Değil. Yani demin bahsettiğimiz Birleşmiş Milletler, UNICEF fonlarıyla karşılaştığımızda devede kulak bile değil. Bizim arzumuz İslam İşbirliği Teşkilatı'nın asil misyonuna dönüp bu alanda sivil toplum kuruluşlarının üzerindeki yükü hafifletmesidir. Yoksa işin vehameti sadece şu an sivil toplum kuruluşlarının sırtında kalmakta. Biz vakıf ve dernekler olarak tek başımıza bu sorunun ötesinden gelemeyiz. Bu çünkü sivil toplumun gücünü aşan, uluslararası örgütlerin gücünü aşan, hatta devletlerin bile baş etmekte zorluk çektiği bir alan. Yani düşünün, 400 milyon yetimden bahsediyoruz. Bunun korunmaya ihtiyacı olan çocukları, suç örgütlerini, şunu bunu biz hiç bahsetmiyoruz bile. Ya buna baktığımızda bu çok ciddi bir toplumsal olay. Çok ciddi bir yara. Temennimiz İslam İşbirliği Teşkilatı'nın sahaya aktif bir şekilde ve güçlü bir şekilde girmesidir.
İnşallah. Peki bu Ramazan'ın 15. gününde Siz neler yapıyorsunuz? Yani yetimlerle ne tür etkinlikler yapıyorsunuz?
Bizim vakfımızın kuruluşunu denk getirdiğimiz gün özellikle 15 Ramazan günü. 2017 Ramazan'ında biz vakıf kuruluşumuzu resmi olarak gerçekleştirdik. O gün çocuklarımızın sokağımıza şenlik geldi diye bir şenlik programımız var. Şu önümüzdeki sokağı başa kadar kapatıyoruz ve bu bahçemizde çocuklarla gönüllülerimizin, çalışanlarımızın, psikologlarımızın güzel oyunlar tertip ettiği bir eğlence programı. Çocukları eğlendiriyoruz. Ondan sonra Mihrimah Sultan Camii'nde iftar saatine kadar. Orada da ülkemizin önde gelen kanaat önderleri, halkımızın katılımı, davetimize icabet eden bütün misafirlerimizle iftar yapıyoruz. Ve böylece yetimin, tabii bunu söylemeyi unuttum, dünyanın birçok ülkesinden soframıza yetim ağırlıyoruz. Böylece yetimle ilgili bir farkındalık oluşturmaya çalışıyoruz. Sofranı yetimle paylaş. Yapmış olduğumuz Ramazan kampanyalarında da özellikle bu sene pandemiden dolayı biz misafir ağırlamadığımız için veya ağırlayamadığımız için soframızda bir yetim varmış gibi o yetimin bedelini vakfımız yetim ailelerle paylaşarak böyle bir farkındalığı da gerçekleştirmiş oldu.
Evet. Peki uluslararası anlamda yapılan bir şeyler var mı? Yani partner kuruluşlarınız vardır sanıyorum.
Evet.
Onların organize ettiği, kendi bulunduğu bölgede bir şeyler oluyor mu o günde eş zamanlı olarak?
Tabii tabii. Bizim şu an birçok İslam ülkesinde eş zamanlı olarak yetim çalışmasıyla ilgili, Dünya Yetim Günü ile ilgili etkinlikler yapılıyor. 2 sene önce bizim başlattığımız bir projemiz var. Hayallere Değen Resimler başlığı altında 13 ülkede yetim çocuklarımızın hayallerini gerçekleştirmek üzere çizdiği resimler var. Bizim muradımız şuydu: çocuk hayalini resmetsin, biz de vakıf olarak o hayali gerçekleştirelim. Tabii çok sınırlı sayıda gerçekleştirdiğimiz hayal oldu ama çok güzel bir proje. Hala devam ediyor. Allah nasip ederse pandemi araya girdiği için yapamadık ama en kısa sürede normal şartlara döndüğümüzde 15-20 ülkede Hayallere Değen Hikayeler diye bir projemizi hayallere değen resimlerin devamı olarak inşallah sürdürmeye devam edeceğiz. Çünkü gittiğimiz her ülkede aynı şekilde sokağıma şenlik geldi, oyun ekibimizin de katılımıyla çocuklara eğlence, oyunlar ve yöresel oyunlarla çok mutlu ettiğimiz bir gün. Çocuklar adeta o günü dört gözle bekliyormuş gibi bizi beklediler.
Evet, yani abi gerçekten bu yaptığınız işler o çocuğun dünyasına çok şey katıyordur. Yani öyle düşünüyorum. Gerçekten çok güzel işler bunlar.
Şimdi burada demin bahsettiğim gibi bu konuyu ben Sizin aracılığınızla gençlere, halkımıza ve bizi izleyecek bütün kitleye şunu söylemek istiyorum. Yetim çocuklarla ilgili sadece sosyal yardım faaliyetlerinde bulunmayın. Ya bu çocukların hiçbir şey yapamıyorsanız, eğitim desteği veremiyorsanız, ilgilenemiyorsanız, bu çocukların hal hatırını sorun. Evine bir ziyaret yapın. Hangi şartlarda yaşadığını görün. Onun derdiyle dertlenin. Onun sorunlarını paylaşın. Paylaşın ki o çocuğu kendi kaderine terk etmiş olmayalım. Aksi takdirde onun derdiyle ilgilenen kim olursa ona gitmiş olacak o çocuk. Allah muhafaza.
Evet, yani aslında hani bir aile şeyi yok tabii, hani babası yok.
Aynen, aynen, aynen.
Olmayınca da çok kolay bir şekilde.
Zaten bakın biz yetimle ilgileniyoruz ama yetimle ilgilendiğimiz kadar ebeveyn ilgisinden ve şefkatinden yoksun çocuklarla da ilgileniyoruz. Ne demek bu? Anne var, baba var ama çocukla ilgilenmediği için çocuk sosyal yetim statüsünde değerlendiriyoruz ve yetimlik şartlarında yaşıyor.
Peki bu kavram sizin kendi içinizdeki bir kavram mı yoksa kullanılan genel bir kavram mı?
Dünyada son yıllarda kullanılmaya başlanan literatüre giren bir kavram ama ülkemize ilk defa vakıf olarak biz senedimize koyduk ve hedef kitle olarak da biz ilk defa bu kitleye ulaşmaya çalışıyoruz. Sosyal yetimler, Yetim Vakfı'nın yetimlerle beraber ulaşmaya çalıştığı kitlelerden bir kitle. Ve bu çocuklarla ilgili de aynen yetim çocuklarımıza yaptığımız hizmetlerin hemen hemen birçoğunu bu çocuklarla da paylaşıyoruz.
Evet, peki bu noktada ekibinizde bulunan kişiler bu alanla ilgilenen kişiler mi? Yani çocuk gelişimi olur, psikoloji olur, sosyoloji olur. Genelde bu kişilerden mi oluşuyorsunuz?
Biraz önce Yetim Vakfı'nın faaliyet alanını söylerken şunu herhalde atladım. Yetim Vakfı bir ihtisas vakfıdır. Bir uzmanlıklar vakfıdır. Eğitim ve psikososyal destekle ilgilendiğimiz için ya eğitmen kadromuz vardır, ya psikolog, çocuk gelişimci, sosyal hizmet çalışanı, psikiyatr, psikiyatrist daha doğrusu ve eğitimin bilimum alanlarıyla ilgilenen her branşta öğretmenlerimiz var. Çünkü tabii ki, anaokulundan ilkokul, ortaokul, liseye kadar çocuğun bütün hayatına hitap ediyoruz. Allah ömür verirse önümüzdeki dönemlerde üniversite hayatlarına da hitap edeceğiz. Dolayısıyla bizim vakıf kadromuz olsun, gönüllülerimiz olsun büyük ölçüde uzmanlardan oluşuyor. Bu alanda da Genç İHH'yı bulmuşken gerek eğitmen, gerek meslek uzmanı arkadaşlarımızı aramıza bekliyoruz inşallah. Çünkü biz vakıf olarak sadece kadromuzla bu işlerin ötesinden gelemeyiz. Bunun için gönüllü desteğine ihtiyacımız var.
Tabii ki.
Eyvallah.
Yetim Vakfı şu an için yani hangi ülkelerde faaliyet gösteriyor? Yani partner kuruluşlarla Evet. Kaç ülke sayabilirsiniz yani birlikte yaptığınız?
Şu an bizim 13 ülkede çalışmamız var. Balkanlarda Bosna'dan başlayalım. Bosna, Orta Doğu'da Lübnan, Afrika'da Sudan, Etiyopya, Asya'da Pakistan, Moro ve Patani olmak üzere şu an diğerlerinin ismini saymayayım. 13 ülke, 14 ülkeyle yoğun çalışmalarımız devam ediyor. Gerek eğitim çalışmaları, gerek sponsorluk çalışmaları, gerekse psikososyal destek çalışmalar. Ama asıl önem verdiğimiz konu yetimle ilgili çalışma yapan bütün ve kurum ve kuruluşların, bütün paydaşlarımızın personel, bakıcı, eğitmen ve diğer çalışanları eğitime dönük projeler içerisine girmek istiyoruz. Bununla ilgili ciddi bir hazırlığımız var. Birkaç ülkeyle bunu kısıtlı sayıda başlattık. Araya pandemi girdi. İnşallah önümüzdeki yıldan itibaren Allah normalleşmeyi sağladıktan sonra bu çalışmamızı hızlı bir şekilde sürdüreceğiz. Yani bizim şu an şunu düşünüyoruz. Yetim Vakfı olarak yapmış olduğumuz faaliyetler belli bir çocuk sayısını hitap ediyor ama birçok kurum binlerce çocuğa hitap ediyor. Yetime nasıl hitap edilmesi gerekiyorsa, yetimle ilgili nasıl çalışması gerekiyorsa bunu olması gerekeni bu arkadaşlarla paylaşıp bu uzmanlıklarımızı eğitimler üzerinden paylaşıp bununla ilgili de geniş bir kitleye bu şekilde bunun üzerinden ulaşmak istiyoruz.
Aslında şimdi mesela Yetim Vakfı adında başka ülkelerde böyle bir vakıf var mı? Yani çalışma sahası belki yetimlerle ilgili olabilir ama yetim kelime anlamına uyan bir vakıf var mı mesela bildiğiniz?
Var. Orta Doğu ülkelerinde var. Darül Eytamlar adıyla birçok ülkede. Tabii onların bir vakıftan ziyade biraz daha yetimhanenin kurumsal şekilde söylüyorlar ve birçok ülkedeki yetimhaneler için bu çok kullanılıyor. Vakıf olarak da benzer ismi kullanan birçok vakıf var.
Peki abi yakın zamanda hayata geçecek bir projeniz var mıdır? Şimdiden bahsederseniz.
Evet. Biz yürüttüğümüz projelerle ilgili bir miktar bahsedeyim. Ondan sonra önümüzdeki dönemle ilgili yapmayı düşündüğümüz projeyle ilgili birkaç cümle söylemek istiyorum. Yetim Vakfı İstanbul'da 1000'in üzerinde aileye ulaştı. Allah'a şükürler olsun. Burada aşağı yukarı 3000, 3500 gibi bir çocukla doğrudan muhatabız şu an. Bu çocuklara biz doğrudan eğitim veremiyoruz.
Bunlara tamamlayıcı eğitimlerde bulunuyoruz. Etüt desteği, eğitim desteği, okul sonrası eğitimler şeklinde veriyoruz. Aynı zamanda bu çocukların kendisine ve annelerine de psikososyal destek eğitim veriyoruz. Reyhanlı'da bizim anaokulundan liseye kadar kurumlarımız var. Burada 1000'in üzerinde çocuğumuz var. Kilis'te anaokulumuz var. Cerablus'ta Halep'ten, Halep bombardımanından çıkardığımız çocuklarımız var. Orada kız ve erkek eğitimhanemiz var. Son dönemde de geçen ay İdlib'de sosyal hizmet merkezimizi açtık. Sosyal hizmet merkezinin altını çizmek istiyorum. Burada kamplarda bütün üretim potansiyeli kaybolan kadınların, genç kızların gelip burada meslek öğrenebildiği, eğitim aldığı ve rehabilitasyon aldığı bir yer. Aynı zamanda çocukların da psikososyal destek aldığı bir yer. Çünkü yanı başımızda 750-800 kişilik bir okul var. Bu ve benzeri çalışmaları Suriye'nin içerisinde artırmak istiyoruz. Yakında başlayacak en büyük projemiz İstanbul Çatalca'da yapmayı düşündüğümüz, şu an proje aşamasına gelen yetim çocuklarımızın lise eğitimini alacağı uluslararası bir okul projemiz şu an çalışılıyor proje aşamasında. Allah nasip ederse hem ülkemizden hem yurt dışından yetim çocuklarımızın eğitim göreceği bir yer. Aynı zamanda demin bahsetmiş olduğum paydaş kurum ve kuruluşlarımızla yetişkin eğitiminin olacağı, uzmanlık eğitimlerinin olacağı akademimizin de, Esenlik Akademimizin de bünyesinde olduğu bir yerleşke. 90 dönüme yakın arsamız var. Yüksek metrekarelerde kapalı alanların oluştuğu, içinde hem okul, hem yurt, hem kültür merkezi, kongre merkezinin olduğu, aynı zamanda misafirhanenin olacağı, hem bizim kurum ve kuruluşlarımızın eğitim ihtiyaçlarına karşılık gelecek. Aynı zamanda yurt dışında bakıcıların, demin bahsettiğim eğitmenlerin, yetim çalışması yapan bütün kurum ve kuruluşlarının personellerinin gelip rahatlıkla eğitim alabileceği bir akademimiz de bu bünyede faaliyet gösterecek. Dua edin inşallah Allah nasip ederse de 2023 yılında bitirmeyi düşünüyoruz ve faaliyete geçirmeyi düşünüyoruz Allah nasip ederse.
İnşallah Rabbim bereketlendirsin. Yani o zaman şunu diyebilirsiniz.
Allah razı olsun.
Yani sadece yetimlere bakmak için ya da onları eğitmek için açtığımız bir yer değil, aynı zamanda eğitmenlerin de çıkabileceği bir kompleks olacak.
Tabii. Ya zaten bizim şu an yetimle ilgili göz ardığımız temel nokta şu. Yetimle ilgilenen ne kadar paydaş varsa hiçbirini ihmal etmememiz gerekiyor.
Yetimle kim ilgileniyor? Eğitmen ilgileniyor. Kim ilgileniyor? Bakıcı ilgileniyor. Kim ilgileniyor? Öğretmen ilgileniyor. Psikolog ilgileniyor. Sosyal çalışmacı ilgileniyor. Çocuk gelişimci ilgileniyor. Anne ilgileniyor. Amca ilgileniyor. Bütün bunların da yetimle ilgili duyarlı hale gelmesi gerekiyor. Buna ilgili de farkındalık oluşturup bunu gerek seminerlerle gerek eğitimlerle uzmanlara uzmanlığın dibine kadar uzmanlık vereceğiz. Ama bahsettiğim aile bireylerine ve akrabalarına da çocukla ilgili nasıl davranılması gerektiğiyle ilgili bilinç ve farkındalık vermemiz gerekiyor. Bu akademi hayati bir konu.
Evet.
Bu konuyla ilgili büyük bir boşluğu inşallah doldurmayı düşünüyoruz Allah nasip ederse.
Evet, abi çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
İlk misafirimiz oldunuz.
Çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Bizi ilk misafir eden kurum olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum.
İyiliği Yayanlar programımızın ilkini Yetim Vakfı Kurucu Başkanı Mehmet Gülsatar abimizle gerçekleştirdik. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.